Papa Françesko Pazar günü Angelus kutsamasında günah işleyenlere karşı İsa'nın çağrısını hatırlatarak dedikodu yerine kardeşçe uyarının kiliseyi inşa ettiğini söyledi.
Papa Françesko Pazar günü Angelus kutsamasında günah işleyenlere karşı İsa'nın çağrısını hatırlatarak dedikodu yerine kardeşçe uyarının kiliseyi inşa ettiğini söyledi. Angelus'un geleneksel Marian duası öncesinde Papa Françesko, Matta on sekiz on beş yirmi bölümünde anlatılanların Hristiyan yaşamında topluluğun korunması ve her bireye ilgi ve saygı duyulması gibi iki boyutlu düşünceye davet ettiğini söyledi. Papa, İsa Mesih'in günah işleyen kişilere yönelik üç aşamalı bir yaklaşım önerdiğini belirtti. Papa bu üç aşamayı dikkatli bir şekilde uyarma, yardım alma ve kiliseye bildirme olarak sıraladı. Papa Françesko, kardeşçe uyarı yerine topluluğun bir üyesi hakkında dedikodu yapılması durumunda da neler olacağını belirtti. Papa, bir kardeşin hata yaptığını veya kusurlu yönünü gördüğümüzde ilk yaptığımız şey gidip bunu başkalarına anlatmaktır. Dedikodu yapıyoruz. Dedikodu kişinin topluluğa kalbini kapatmasına neden olabilir ve bu durum kilise birliğine zarar verir. Çünkü şeytan anlaşmazlık tohumları ekmeye çalışan büyük bir dedikoducudur. Lütfen kardeşlerim, dedikodu yapmamak için çaba sarf edelim. Dedikodu Covid on dokuzdan daha tehlikeli bir salgındır açıklamasında bulundu. Papa Françesko ayrıca Kutsal Meryem Ana'nın bu konuda bizlere yardım etmesi için dua ederek, toplumlarımızda karşılıklı bağışlama ve hepsinden önemlisi Tanrı'nın merhametinin sarsılmaz gücüne dayanan yeni kardeşlik ilişkileri aşılanabilsin dedi.